Merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Şu an bir ta take a, take a wild guess Puki.
Bir tahmin edin. Çok zor olacak.
Şu an Yaren'in evindeyim. Haftada iki gün başıma gelen bir olay arkadaşlar. Şaşırmazsınız diye düşünüyorum. Ee, ve klimanın altında oturuyorum çünkü İzmir o kadar sıcak ki gelene kadar. Gelene kadar çok kötü. Deri, deri zaten çanta getirmişim. O çanta da yaktı beni iyice. Bugün kimin doğum günü?
Me.
Kimin doğum günü?
Me.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to me.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to...
Happy birthday to me.
Kendi doğum günü şarkısını kendi söyleyen, beni hiç uğraştırmayan bir arkadaşım var. Çok iyi.
Meow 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 meow
Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav.
meow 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 meow.
Onu dinleyerek ağlayan bir çocuk var biliyor musun? Miyav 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 miyav. Miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
No, Yaren, don't turn, don't turn into Kibariye.
<laughs> Ya böyle şeyler söylemiyorsun, editlemek zorunda kalıyorum.
Ya Kibariye'nin nesi var? Oh, silent.
Neyse arkadaşlar, bugün size birazcık outfitimi göstereceğim. Bugün The moon is silver. Bugün the moon is golden canım. The moon is e, altın rengi takı, okey? E, kırk yıllık ayı altın rengi yapmak zorunda kalınca ben. Şimdi bugün saçıma ne taktım? Kolye. Saçımdaki kolye aslında.
Aa. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Miu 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 miu.
Şu an reaction veremiyorum.
Saçıma saçıma kolye taktım. Çünkü bu kolyenin içerisinde deniz e, yok şey neydi bunun? İnciler vardı. Ve beş liraya almıştım bu kolyeyi. Saçımda ördüm ve aynı zamanda böyle bir Yaren'i yirmi üçüncü yaşına sokacağız bugün. Arkadaşlar. Çoktan girdi ama tabii kutlanmadan bence yaş alınmamış sayılmalı. Ben öyle düşünüyorum.
Aslında gireli e, bir buçuk saat kadar oldu. Çünkü ben beşi üç geçe doğmuşum.
Oh, aslında hayır, dün gece giriyorsun. on ikiden sonra.
Ama ben öğlen beşi üç geçe doğmuşum.
Ha, okey, tamam.
Yani bir saat, bir buçuk saattir şeyim.
Allah! Allah!
Oy oy oy.
Merhaba. <laughs> Kameraya öyle bir baktı ki anlatamam size arkadaşlar. Şimdi yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü move yani. Bugün Yaren'le birbirinin tam tersi e, iki estetik olduk. Gerçi o benim, benimkiler neyse.
Selam.
<laughs> Ya bir kes ilk önce, sonra kesersin.
Hayır, tekrar tekrar kesilmez.
Ne olur ben şoplarım onu. Tekmiş gibi yaparım.
Oo.
Hey.
Sadece. Gerçek bir koç.
Yeter bu kadar.
Vloguma dahil olun.
Harbiden bunu bir kes sen
Arkadaşlar. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Dağılmışım ya. Sa- saatlerdir sadece konuşuyorum bakın arkadaşlar. Susmadan konuşuyoruz. Hazal bizim...
Hazal evi bulursa inşallah.
<laughs> Hazal
Hazal evin yolunu unuttu. <laughs> Aynı şey dil yanlış anlaşılmasın.
Ee, akü bitmeyecekse bir ışık alabilir miyim?
Pardon.
Thank you. Arkadaşlar az önce bana bir böcek saldırmış. Bir kelebek saldırmış. Aynı renkteydik üstümüz. Görmedim herifi. Sonra ayaklarıma takıldı manyak ya. Beni rezil etti orada.
Aileye kelebek saldı.
<laughs> Orada da bir, bir kere daha story time.
Arkadaş
Çok sıkıntılı ama şuraya yatacağım.
biliyorum çok kötü ama arka koltuğa yatacağım.
Ali amca, Ali amca görmesin benim buralara yattığımı falan.
Ay arkadaşlar yoruldum.
Ayaklarımı vurduğumu.
Gerçekten yoruldum konuşup.
Şimdi geldik. Bizim her gün yaptığımız bir iş gibi hissettim şu an.
Ama yani doğum günü sesi olarak e, Love Talk dinlemedim.
Merasim. <gasps> Love Talk dinlemedik çünkü çünkü hayır kaza yapmak istemiyoruz. O yediğimiz bol bizi mahvetti, mahvetti, mahvetti. Kazalardayım. Hazal'ın babası bana dondurma verdi. Çok mutluyum. <laughs> Dondurma gerçekten çok önemli. Çok susamıştım zaten. Ve Grace yine bizden kaçtı.
Tepecikten gelseydik şimdi şuradan soldan gelip buraya birleşmiş olacak.
Hazal yol tarifi öğreniyor, bize gelmeyi öğreniyor.
Evet.
Tamam, ileride onu da öğreniriz.
Gerginlikten ölmeyip araba sürerek bizi eve getirecek Hazal inşallah. İş alınacak mı kızlar? Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ve geldik ve ben şimdi öğle örüyorum.
Zaman zaman alarm kurmayacağım.
Arkadaşlarımla yapin yapıyoruz.
Durma ya. Ya maksimum kaç yapabilir?
Ve e, bir uykumuz gelmiş, bir uykumuz gelmiş.
İşte bilmiyorum.
Bir yorulmuşuz.
Ben epey de çok uzun zamandır hiç alarmsız bir hareket etmedim.
Anlatamam. Bye arkadaşlar.
Ama
Sabaha kadar bacağım havada uyuyorum ve enerji kaybediyorum.
Bir şey diyeceğim ya, vallahi yanacak yani.
Geri almam.
Altı çok açım.
kız yanmaz, altı yeni açtım altını.
Hazal yine her şeye yorum yapıyor. Sanki kendisi çok biliyormuş gibi. Sen hayatında fake pizza mı yaptın?
Yaren'e almadım bana her şeye yorum yapıyor.
Ben de
Tam olarak ekmek doğuruyor yani.
ekmek doğrayanlar kötü bir şey mi yapıyor? Bergama'daki amca da ekmek doğruyor. Bergama'daki amcaya laf etti.
Ama o hızla yapmışlar.
Bergama'daki amcaya laf etti. Bir iş çıkardım diye düşünüyorum. Yani nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Şimdi onları da şeye diz ama e, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Praising e, kinkim varmış gibi. <laughs> Ellerine sağlık. O ellerine teşekkür ederiz.
Onu şimdi şeye diz ama altını yakma.
Anladım.
Şimdi bir şey yapmayacağım.
What? En sevdiğim an. Demek ki bütün görevimizi yerine getirmişiz diye yorumladım ben. Şurada bir kedi az önce tuvaletini yapıyordu ama artık yapmıyor.
<laughs> Let him cook. Üzgünüz Yaren. Seni orada bıraktık ama çok sıcak. Of, bir şeyler de piştikçe iyice sıcakladı orası. Biraz reaction var ya abi. Let her took a video. Oh. Hı? O kadar, o kadar, o kadar sıcak ki İzmir. Anlatamam arkadaşlar, çok sıcak.
Let him cook.
<laughs> Başka bir şey söylemiyor, sadece bunu söylüyor. Let him cook.
İki kelime biliyor.
Arkadaşlar bu, bu kişinin neden neden izlediği videolar böyle. Nasıl kıkır kıkır gülüyor ya.
Oo.
Bu hiçbir şey derken.
Ama az öncekileri görmedim bile.
Paşalar kahvaltısı. <laughs> Ee, benden bıçak mı istedin sen? Bak. Bak bak bak.
Bakmıyorum. Bakmıyorum.
Bir bak.
Ben, sen beni ne sandın?
Bir bakar mısın?
İşlerinde alıştım artık.